Arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizinle beraber arkadaşlar, PUBG'de bir tane yeni şey gelmiş arkadaşlar, harita. Onu şimdi göstereceğim arkadaşlar size. İşte burada, işte bu arkadaşlar. Şimdi bu haritada bakalım yaşa yani kalabileceğiz mi, öleceğiz mi? Şimdi onu test edeceğiz arkadaşlar. Yeni şeyler merler geldi arkadaşlar. Mesela şimdi ben bunları hepsini yaptım. Şimdi bakıyorum, alamıyorum. Arkadaşlar, buradan şöyle size göstereyim. Nerede? Buradan arkadaşlar kendi şeylerinize bakıyorsunuz. Buradan şeylerinizi alıyorsunuz. Buradan envanterinize de alıyorsunuz arkadaşlar. Size göstereyim. Buradan yani neler yapabiliyorsunuz. Şimdi size oyunu açıklayayım. Burada o haritada buraya nasıl gösterirsem şimdi size. Onu da göstereceğim arkadaşlar. Oyunu biraz durduruyorum. Evet arkadaşlar, geldik oyuna, hadi bakalım. Şimdi oynuyoruz.
Team match, let's go.
Hayır, 6x lan. Onlar da onlar. <laughs> Gördüm arkadaşlar. Nerede? Ananı sikeyim.
The blue team has scored for the first time!
Kill çalma be kardeşim. Kill çalma ya. Sakın ya. Arkadaşlar, şimdi deneyeceğim.
Clear!
Oha, teklide kalmış. Yeni silah da geldi arkadaşlar. Yeni pompalı. Size göstereyim. Böyle bir pompalı arkadaşlar. Dürbünü yok. Arkadaşlar, size gösteriyor. Bak şimdi size göstereyim. Arkadaşlar, mermisini çok doldurmak çok zor. Baksana. Bir dakikada yani adam sizi öldürsün. Baksana. Arkadaşlar, çok güzel.
Target down!
Gördüğünüz gibi çok iyi bir silah. Şimdi size onu test edeceğim.
Reloading!
Nereden biliyorsun beni? Öyle duralım. Tut bakayım. Tut. Tutmadın mı? Ah. Aa, onda da var silah arkadaşlar. Ya.
No mercy!
Öyle silah kullanmak aslan parçası. Bekle bekle.
Aga be. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi pompalı çok ama çok güzel. Yakın mesafede yani çok iyi. Kullanabilirsiniz, tavsiyem. Şöyle bir deneyelim. Ay, bombam da kalmadı. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi yeni çantalar geldi ama süreli. Herkese de var diyoruz Allah. Ne kardeşim, gel. Atla. Atlayın. Atlamıyor arkadaşlar. Yani biz atlattıralım o zaman onu. Hadi, ne bekliyor? Ne?
I need a weapon.
Kardeşim ne? Şaka mı? Sen yerime... Ya aga be. Şöyle yapacağım arkadaşlar şimdi araba. Atıyorum. Gel bakayım buraya. Tut. Ne? Ne? Şaka mısın?
The blue team is in the lead.
Lan patlarsın sen. Geberin. Oha. <laughs> Ama çok az canı vardır arkadaşlar. Bakalım bomba yanlarında patladı. Bunun canı gitmiş ya. Ben senin canını istemiyorum kardeşim, atmışlar başkalar dakika. Şuradan emojilerimize bakın arkadaşlar. Oradan geliyor. Çok güzel arkadaşlar. Aa, sıkma be kardeşim be, bir sıkma ya. Tamam ya. Siz istediniz. Groza affetmez. Ben affetsem Groza affetmez. Aslan parçası.
I need a weapon.
Groza işini bitirir.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Burada katlayan çıkmış ya. Bizim haberimiz yok. Buradan mı geleceksiniz? Yoksa ben tahmin yapayım. Selamun aleyküm. Birisi var mı? Bak, varsanız çıkın. İnsanı korkutmayın.
Gel kardeşim.
Enemy down!
Groza affetmez. Ben affetmem ama Groza affeder, öyle mi? Desem mi abi ya? Evet arkadaşlar, videoya 6 like gelirse bunun devamını getireceğim size. Yani bir günlerde abone de olursanız, yani çok abonem az var arkadaşlar. Sizin desteklerinizi bekliyorum. Yalvarayım bak. Ya arkadaşlar lütfen şu yeni mod geldiği için 6 like'ımız yok mu ya? Lan sen ne yapıyorsun orada? Uşağım. Gel aşağıya. Bak bak. Öyle erkekler bana Ben öyle erkekler sevmiyorum.
Killing spree for the blue team!
Bunu bilesen uşağım. Nerede lan bunlar? Abi cin girdi galiba, yok ya. İnsan yok ya.
Good job!
Ne good ya. Good job asıl. Kardeşim ya insan kalmamış.
I need a weapon.
Şaka maka. Neredesin oğlum bak. Şş, alo. Bak. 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 Bana sıkmayacaksın. Hata yaptın, hatanı da buldun kardeşim. O kadar zıpladım sana. Sen bana ne yaptın? Sıktın. Ama ben ne yapayım? Yani burada Allah bomba attı, bomba attı, bomba attı. Kaç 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 kaç. Bombayı kim attı lan? Düşmezsiniz aslan parçaları. Ve Groza alanında oynarmış. Bak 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 tipe bak.
Cover me!
Oradan nereye gidiyorsun uşağım? Gel buraya.
Enemy spotted. For real this time.
Abi ya. Ne yapsak? Ne yapsak? Ne yapsam yapsam lan?
Reloading! Good job!
6 kilimiz var. Ya. Beraber gidiyoruz arkadaşlar. Şş, alo, neredesiniz lan? Ya her bir yerden çıkıyorsunuz abicim ya. Bak. Buradasınız mı? Buradasınız mı? Oo, biri orada. Demek orada olmuşlar biri. Görüyorum.
Watch out!
Neredesiniz?
Hadi arkamdan çıkmasın bu. Lan! Gördüm adamı. Buradan mı geçti? Gerçekten burada geçti. Gördüm ben seni. Bak, tahmin ederim buradasın. Oğlum neredesiniz lan? Abi bu ne? Nereye saklandınız lan? Aga be, neredesiniz oğlum ya? Oyunu mu bıraktınız bize? Aa, ateş edemiyorum ya. Bu ne? Şöyle bomba gitse Allah, öyle çok rekor olurum lan. Ama gider mi lan? Çok merak ettim. Bir kere attım yani. Tabii gitmedi. Abicim neredesiniz ya? Bir neredesin? Aha. Bak. Bak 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 bak. Tipe bak. Oradan.
The red team leads with 30 seconds left.
Lan ne? Pompalama vurdu. Geberin lan. Canın az senin. Senin canın az kardeşim.
Kill. Cover me.
Groza'nın adına bakacak mısın? Ya bakma lan, sen fakırsın değil mi? Bakma.
Red team victory.
Allah. Vector Victory. Evet arkadaşlar, yeni modu da gördünüz. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve bildirimleri atarsanız da çok sevinirim. Bay bay. Sevgiyle kalın.